İftar sonrasında Öğretmenevi önünden canlı olarak gerçekleştirdiğimiz Elazığ'da Ramazan isimli program ilgiyle izlenmeye devam ediyor. Şu ana kadar sadece 4 bölümün yayınlandığı programa daha önceden Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz canlı yayın ekibimizi telefonla arayarak vatandaşlara çeşitli uyarılarda bulunmuştu. Ve sonrasında aslen Malatyalı olan bir öğrenci canlı yayınımıza gelmiş, annesinin Malatya'dan izlediğini, kendisini canlı yayına gönderdiğini söylemişti. Salı günü akşam yayınlanan programımızda da Çanakkale ile bir telefon görüşmesi yaptık. Çanakkale'de programımızı izleyen gurbetçiler yakınlarına haber vererek canlı yayınımıza katılmalarını istemiş, Çanakkale'den bizleri her gün takip ettiklerini söyleyen Ömer Özkaya, Kanal Fırat'ın Çanakkale'de hatırı sayılır bir şekilde izlendiğini ifade etti.
Gel. Gel. Kim izliyor seni?
Çanakkale'de izliyorlar şu an.
Nerede izliyorlar?
Çanakkale'de.
Çanakkale'de efendim. Bugün de Çanakkale'den izleniyoruz. Gel bakalım.
Ahmet bak şu an spikerle konuşuyor Elif.
Adın ne senin?
Elif.
Gördün mü?
Elif kaç yaşındasın?
5.
5. Nasıl gidiyor? Oruç tutabiliyor musun?
Abi bak şu an Elif'le konuşuyor.
Hayır.
Görebilmişler mi efendim?
Gördün mü? Evet görüyorlar şu anda.
Görüyorlar şu anda. Elif seni Çanakkale'de izliyorlarmış.
Hadi ben de sallıyorum sana.
Kim var Çanakkale'de?
Ömer Dendi.
Telefonu kapatmayın. Kim var telefonun ucunda?
Dayımın oğlu. Yani dayısı.
Bir sohbet edelim biz de onlarla.
Bir de abi sizi istiyor. Buyurun.
Efendim merhabalar. Şey yapalım mı? Bunu hoparlöre verebilir miyiz?
Çok sesi gelmez ama. Heh.
Bir mahsuru yok değil mi? Efendim merhabalar. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Efendim iyi akşamlar, iyi yayınlar. Çanakkale'den Kanal Fırat'ı, Kanal E'yi izliyoruz. Çok da mutluyuz, başarılar diliyoruz.
Efendim nasıl buluyorsunuz yayınlarımızı?
Başarılarınızın devamını diliyoruz. Çok başarılı. İsmim de Ömer Özkaya. Çanakkale'den sizi izliyoruz.
Ömer Özkaya efendim Çanakkale'den izleniyormuşuz. Bize sevgilerini gönderiyor şu anda. Efendim bizler de sizlere hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Sağ olun, biz Çanakkale'de herkese tavsiye ediyoruz. Kanal Fırat Çanakkale'de hatırı sayılır bir şekilde de izleniyor.
Çanakkale'de hatırı sayılır bir şekilde Kanal Fırat izleniyormuşuz. Ömer abimiz öyle diyor.
Ömer Özkaya, Kanal Fırat'ı 23. kanala ayarladıklarını ve Çanakkale'de her gün izlediklerini söyledi.
Bir de var, çok başarılı yayın yapıyorsunuz. Sizleri tebrik ediyoruz. Elazığ böyle tanıtıcı bir iki programınız daha olursa çok daha fazla izleteceğiz.
Efendim biz Ramazan boyunca her gün buradayız. Ramazan boyunca canlı yayınlarımız devam edecek. Ramazan'ın dışında da canlı yayınlarımız var. Takip edin efendim, pişman olmazsınız.
Sürekli izliyoruz. Ayşe Özkaya için ve ben Ömer Özkaya olarak sürekli izliyoruz. 23. kanala da şifrelemişiz. Her gün izliyoruz sizi. Başarılar diliyoruz.
Efendim 23. kanaldaymışız bizler yine Elazığ'ın plakasında. Çok teşekkür ederiz efendim, hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Başarılar diliyoruz. Allah razı olsun. Ömer Özkaya ve Ayşe Özkaya sevgiler diletiyor Elazığ'a.
Çok teşekkür ederim.
Kucaklar dolusu.
O mu size söyledi gidin diye?
Şimdi aradı.
Evet.
Dedi işte dışarıda mısınız? Evet dedik. Dedi böyle böyle şu an izliyoruz. Geçiyor musunuz oradan? Evet dedik. Gelin dedi çocuklarla konuşsun görelim. Biz de hemen bak gittik karşıya geçtik.
Çocuklar bakın, dönün, televizyona dönün. Sizi görsün akrabalarınız Çanakkale'den izlesin. Bir de el sallayın onlara isterseniz. Efendim nasıl geçiyor Ramazan?
İyi. Çok güzel geçiyor şu anda.